Babaanne, neye dertlendin?
Ha dilimizde pulumuz vardı, bir zillimiz eksikti, o da oldu tam oldu, ona dertleniyorum.
Ha, kara kız. Tamam, tamam. Ben de seni seviyorum. Sözlüm. Hadi hayırlı geceler.
Çınar'ım, ben sağa kaçtım.
Dön lan önüne.
Habibe, babanın telefonu niye kapalı kızın?
Şarjı bitmiş olmasın?
Lan ben senin o babanı bir şarj edeceğim. Baban nerede lan? Baban nerede?
Ayol bende de böyle bir kız olsa hazır kaçmışken ben de kapatırım telefonu.
Pulli yenge, sen çok yaşa emi.
Gülme lan. Lan gülüp durma. Bak gülüp durma, elimde kalacaksın ha. Nerede baban? Baban nerede?
Ay ne kadar da sabırsız uşak. Telaş yok. Ben sağa kaçtım Çınar'ım. Babam bulunur elbet. O zaman istersin beni.
Lan ben senin...
Geç lan içeri geç. Çıkar şu ağzındakini de.
Otur şuraya bir. Sakinleş.
Abi sen benden imkansızı istiyorsun.
Çınar.
Abi bak ben iki saat önce sözlendim. Görüyor musun yüzüğü? Bak bak bu manyak ne diyor? Bu manyak gelmiş ben sana kaçtım diyor. Abi bir insan evladına sözlendiği gün kaçılınır mı? Bu feleğin nasıl bir keleğidir da?
Ee oğlum, Hazretin olayı bu. İnsan kurar, felek güler.
O felek yarın gülecek.
Niye de?
Çünkü o keleği benim melek öğrenecek. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.